Işık hızını yaklaşık olarak evinizde kolayca ölçebileceğinizi biliyor muydunuz? Üstelik bunu çikolata ve mikrodalga fırın ile yapabilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız. Çikolata ve mikrodalga fırın ile ışık hızını hesaplayabilirsiniz. Işık hızı nedir? İsterseniz önce bu soruya bir cevap verelim. Kusursuz vakum ortamında ışığın birim zamanda aldığı birim mesafedir. Yani ışığı oluşturan fotonların bir saniyede iki yüz doksan dokuz milyon yedi yüz doksan iki bin dört yüz elli sekiz metre gitmesi olayıdır. Mikrodalga teknolojisinin gelişimi İkinci Dünya Savaşı sırasında radar cihazlarının sabit frekansta mikrodalga üretmesi için yapılan çalışmalar ile başlamıştır. Percy Lebaron Spencer radar dalgaları ile deney yaparken cebindeki çikolatanın erimesi ile mikrodalga enerjisinin yiyecekleri ısıtabildiğini keşfetti. Ardından mikrodalgaların besinlerin pişirilmesi amacıyla kullanılması fikrini ortaya attı ve yaklaşık iki metre yükseklikte ve üç yüz elli kilogram ağırlıktaki ilk mikrodalga fırını tasarladı. Günümüzdekilerle karşılaştırıldığında dev büyüklükte olan bu fırın hantal oluşunun yanı sıra fiyatının yüksek olması nedeniyle de piyasada ilgi görmedi. Bugün evlerimizde giderek yaygın bir şekilde kullanılmakta olan mikrodalga fırınlar bin dokuz yüz elli dört yılında piyasaya sürüldü. Bir yandan bu fırınlar geliştirilirken bin dokuz yüz seksenlerde de laboratuvarlarda kullanılmak için tasarlanmış endüstriyel mikrodalga fırınlar üretilmeye başlandı. Mikrodalgalar ışık veya elektromanyetik spektrumun bir parçasıdır. Mikrodalga fırın içindeki magnetron adı verilen vakum tüpünden üretilir. Magnetron altmış hertzlik elektrik enerjisini mikrodalgaya dönüştürür. Mikrodalgalar besin içindeki su moleküllerini titreştirerek ısıtır ve açığa çıkan ısı ile besinler pişer. Işık hızını evde siz de çikolata ve mikrodalga fırın yardımıyla hesaplayabilirsiniz. İhtiyacımız olan şeyler bize iki adet dikdörtgen tablet çikolata, bir adet cetvel ve bir adet mikrodalga fırın gerekiyor. İlk önce mikrodalganın içerisindeki dönen aparatın dönmemesini sağlamamız gerekiyor. Bunu benim yaptığım gibi ters çevirerek kullanabilirsiniz. Ters çevirdiğiniz zaman dönme işlemi gerçekleşmiyor veya tamamen çıkartabilirsiniz. Ardından çikolatayı sabit bir şekilde mikrodalganın içerisine koyuyoruz. Mikrodalgayı son güç çalıştırıyoruz. Yaklaşık bir kırk elli saniye civarında çalıştırmamız yeterli. Burada aslında şunu yapmanız daha mantıklı. Çikolatayı gözlemliyoruz. Tam bölgesel olarak eridiği anda mikrodalgayı durduruyoruz.
Çikolatayı çıkarttıktan sonra birbirine yakın iki erimiş bölgenin arasındaki mesafeyi ölçüyoruz. Ve bunu bir kenara metre cinsinden not ediyoruz ve iki ile çarpıyoruz. Mikrodalganın arkasına bakıyoruz. Buradaki etikette megahertz cinsinden cihaza özel frekans verilir. Bunu da bir kenara not alıyoruz. Yanına altı sıfır koymayı unutmuyoruz. Yani aslında megahertz'i hertz'e çeviriyoruz. Çikolata üzerindeki erimiş iki bölge arasındaki mesafe ile az önce bulduğumuz frekansı çarparak metre bölü saniye cinsinden ışık hızını bulmuş oluyoruz. Peki nasıl oldu? Aslında çok basit. Işık eşittir frekans çarpı dalga boyu formülünde dalga boyunu ve cihazın frekansını bulduktan sonra çarpınca ışık hızını elde ettik. Mikrodalgadan çıkan ve bizim göremediğimiz enerjinin şekli aslında şu şekildedir. Çikolata dalgaların tepesinde ve çukurda yani vadide daha fazla enerji yoğunlaştığı için buralarda eriyecektir. Buradaki tepe noktaları enerjinin en yüksek olduğu yeri temsil eder. Yani çikolatadaki ilk erime bölgesi bizim için enerjinin maksimum olduğu bölgedir. Bu tepe noktasını ölçtük ve iki ile çarptık. Çünkü iki tepe noktası bir dalga boyuna eşit oluyor. Vakum altında olmadığı ve çok hassas ölçüm yapamadığımız için genelde bu işlemler sonrasında ışık hızını iki yüz doksan sekiz milyon dokuz yüz bin metre bölü saniye buluruz. Peki vakum altında hassas olarak ölçülen ışık hızımız neydi? iki yüz doksan dokuz milyon yedi yüz doksan iki bin dört yüz elli sekiz metre bölü saniye. Bir çikolata ve bir cetvelle ölçülmüş ışık hızında önemsenmeyecek kadar küçük bir fark değil mi sizce de? Deneyimizi yaptıktan sonra lezzetli eritilmiş çikolatayı yiyerek ışık hızının tadını çıkarabiliriz. Bilim eğlenceli ve nefis kesinlikle. Bu arada ışık hızını göstermenin daha kolay bir yolu var. Sadece herhangi bir çocuğu çikolatayla yalnız bırakın ve çikolatanın ne kadar hızlı kaybolduğunu görün.